Oy. Oy babam. Oy. Oy babam.
Karım da geliyor. Ayrı ayrı mı gidecek?
Senin mi?
Torunum.
Tamam, hadi geç.
Karım.
Hadi çabuk. Çabuk. Şu ambulans nereye gidiyor? Ona verelim. Bebek, bebek.
Hangi hastaneye gidecek?
Alacağım. Nerede kaldı? Bir şey verin bana. Bir şey verin. Çocuğu sarmam lazım. Çabuk bir şey verin. Oy babam. Babam.
Getir, getir hocam. Getir. Getir hocam. Önce buna saraydınız böyle.
Ver, ver, tamam, dur.
Tamam.
Dur. Dur. Babam.
Bebeğin adı ne?
Oy.
Mehmet Çınar.
Mehmet Çınar.
4 aylık.
Dur.
2 aylık.
Ha, battaniye, battaniye geldi.
Başkanım, Mehmet Bu 2 aylık mı daha?
Evet.
Abi bunu hastaneye götürmemiz lazım. Ne olur burada bekletmeyelim. Tamam. Ne olur. Bizim
Mehmet Çınar, Topçular.
Abim gel. Abim hemen götürün bak. Kurban olayım. Gel dedesi, gel buraya sen. Karım da geliyor. Tamam, onları çıkaracağız.